Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelin. Otursan başlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelin.
İbo çek İbo. Oldu kamera.
Otursan taşlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelin.
Kafama eseni çekerim.
Otursam taşlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelin. Köprü susuz olur mu? Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelin. Köprü susuz olur mu? Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelin. Köprü susuz olur mu? Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelin. Köprü susuz olur mu? Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelin.
İbo baş parmağı.
Dibi kumsuz olur mu?
Ne oldu Ali be?
Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelin.
Ben davranma.
Dibi kumsuz olur mu? Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Dibi kumsuz olur mu? Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Dibi kumsuz olur mu? Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Ben müftüye danıştım, hanım eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Ben müftüye danıştım, hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Ben müftüye danıştım, hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Ben müftüye danıştım, hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Yiğit yarsız olur mu? Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Yiğit yarsız olur mu? Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim.
İbo izleniyorsun.
Yiğit yarsız olur mu? Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim.
Oyna İbo oyna.
Yiğit yarsız olur mu? Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim.
Yeter.
Yeter.
Bak hep biz bir karede, ben bir karede. Orta mektep vurma.
Bu niye çek?
Orta mektep vur.